Merhaba çocuklar, etkinliğimize hoş geldiniz. Etkinliğimizin konusunu hep birlikte öğrenmeye ne dersiniz? Öncelikle bir bilmeceyle başlayalım. Bilmecemiz şöyle. Hayvanların yuvası, ağaç doludur orası. Hepinizin cevaplarını şimdiden duyar gibiyim. Evet, konumuz orman. Her tarafı ağaçlarla örtülü olan ve içerisinde çeşit çeşit ağaçların bir arada olduğu yere biz orman diyoruz. Ormanlar, büyük küçük çeşit çeşit ağaçların, otların, hayvanların, mantarların, böceklerin ve daha birçok canlının yuvasıdır. Sizler de benim gibi yolda yürürken, arabayla giderken ya da parkta oyun oynarken etrafınızdaki ağaçları, ormanları fark etmişsinizdir. Peki ya hiç merak ettiniz mi? Etrafımızda neden bu kadar çok ağaç ve orman var? Acaba ormanın bize faydaları neler? Ben bu konuda biraz araştırma yaptım ve inanın bana çok şaşırdım. Eminim sizler de benim gibi şaşıracaksınız. Ormanlar bizim nefes almamıza yardımcı olurlar. İnsanların, hayvanların ve diğer canlıların yaşam alanıdır. Yağmur yağmasına yardımcı olurlar. Ağaç kökleri sayesinde sellere karşı mücadele ederler. Rüzgarları engellerler. Kirli toprağı ve kirli havayı temizlerler. Bizi beslerler. Ve hiç duydunuz mu? Ormanda çalışıp para kazanan insanlar bile var. Ormanların bunlar ve bunlar gibi daha hayatımızda yer edinen birçok faydası var. Günlük hayatta kullandığımız kağıt, defter, kitap, kalem ve daha birçok araç orman ürünlerinden elde edilir. Peki siz hiç kağıt hamuru diye bir şey duydunuz mu? Hadi gelin hep birlikte bakalım.
Çocuklar, sizinle kağıt hamuru yapalım mı? Bunun için malzemelerimiz boş bir kap, çatal, süzgeç, eldiven, sıcak su, beyaz tutkal, tuvalet kağıdı veya gazete, un veya nişasta. Ben tuvalet kağıdıyla yapmayı tercih ettim. Siz gazeteyle de yapabilirsiniz. Tuvalet kağıdını ayırma yerlerinden ayırıp boş kabımıza atıyoruz. Daha sonra üstüne sıcak suyu ekliyoruz. Burada su çok sıcak olduğu için çatalla karıştırın. Tuvalet kağıtları eriyene kadar karıştırıyoruz. Böyle eze eze karıştırıyoruz. Bu hale geliyor. Bu hale geldikten sonra süzgecimize döküyoruz. Burada eldiven takın, eliniz yanabilir. Daha sonra iyice sıkıyoruz suyu süzülsün diye. Böyle elinizde sıkın. Sıktığımız tuvalet kağıdını böyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Böyle ayırdıktan sonra üstüne ben nişasta koydum. Siz un da koyabilirsiniz. Bu kadarı yeterli oldu. Daha sonra beyaz tutkalımızı koyacağız. Beyaz tutkal biraz zor aktığı için iyice sıkmanız gerekiyor. Benimki biraz az geldi. Daha sonra biraz daha ekledim. Burada kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. İyice karışana kadar yoğurun. Son olarak bu kıvama geliyor. Elinizde böyle sıktığınızda oyun hamuru gibi olmuş oluyor. Ben böyle şekiller verdim. Siz hangi şekilleri vereceksiniz çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum. Etkinliğe katıldığınız için teşekkür ederim.
Aa, ne kadar farklı bir orman resmi. Ne kadar ilginç, öyle değil mi? Yoksa farklı bir orman çeşidi mi bu? Belki bunun gibi daha birçok değişik ormanlar vardır. Gelin hep birlikte ne çeşit ormanlar varmış bakalım. Bu resimdeki orman tropikal yağmur ormanlarıymış. Bu ormanlarda ağaçlar bütün bir yıl içinde büyümeye devam ederler. Boyları o kadar uzun olur ki neredeyse gökyüzünü bile göremeyiz. Bir de düşünsenize burada yaşayan canlıları. Çeşit çeşit farklı farklı bir sürü hayvan yaşar bu ormanda. Yılanlar, kuşlar, sincaplar, böcekler, daha neler neler. Bir diğerine bakalım mı? Bu da bambu ormanlarıymış. Bambu çok özel bir ağaç türüdür çocuklar. Resimde gördüğünüz gibi bir sürü çeşidi vardır. Kökleri o kadar geniştir ki her yere yayılarak büyürler. Bir diğer orman çeşidimiz de muson ormanları. Bu ormanda yaz mevsimi boyunca hep yağmur görülür. Çok ilginç değil mi çocuklar? Yazları yeşil yapraklıdırlar. Kışları ise yapraklarını dökerler. O kadar yağmura kara çok dayanıklıdırlar. Kışın da yağmur olmadığında susuz kalmaya. Ve son olarak iğne yapraklı ormanlar. Çam ağacı da iğne yapraklı değil mi çocuklar? Evet, çok haklısınız. Bu iğne yapraklı ormanlar da kışın yağan karda, soğuk havada çok dayanıklıdırlar. Tıpkı kardan adam gibi. Görüyorsunuz ya, dünyada o kadar farklı ve farklı türde orman var ki ben birkaç tanesini sizlerle paylaştım. İyi ki ormanlar var ve ben hepsini çok seviyorum. Az önce çam ağaçlarının da iğne yapraklı olduğunu söylemiştim. Ben bununla ilgili bir masal anlatmak istiyorum sizlere. Zamanlardan çok eski zamanlarda büyük bir ormanda bir çam ağacı varmış. Hani şu yaprakları diken diken olan ama güzel kokan çamdan. Yalnız bu çam ağacı halinden hiç memnun değilmiş. Öteki ağaçların ne güzel kocaman kocaman yaprakları var. Benimkiler ise diken diken. Kuşlar bile konmaya korkar diyormuş. Öteki ağaçlardan bir ayrıcalığım olsa, ormandaki ağaçlar ve hayvanlar beni fark etseler ne iyi olur. Masal bu ya, orman perisi ağacın isteğini duymuş. Gelmiş sormuş, söyle bakalım nasıl yapraklar istersin demiş. Çam ağacı da, ah şöyle pırıl pırıl parlasın, cam gibi parlak olsun, uzaklardan bile görülsün demiş. Peri değneğini oynatmış ve bizim çam baştan aşağı kristal yapraklarla donanmış. Işıl ışıl olmuş bir anda. Çevredekiler hayran kalmışlar. Ağaç da çok mutluymuş. Bakın benim yapraklarım ne kadar güzel diye herkese gösteriyormuş. Ağacın keyfine diyecek yokmuş ama çok sürmemiş bu keyif. Bir gece aniden bir fırtına çıkmış. Rüzgarın şiddetiyle birbirine çarpan yaprakların hepsi kırılmış. Çam ağacı bu duruma çok üzülmüş. Tabii o yılı öyle yapraksız geçirmiş ağaç.
Ertesi yıl peri yine gelmiş. Olanları görünce bu kez gümüşten yapraklar vermiş ağaca. Ağaç yine pırıl pırıl olmuş. Sonunda benim de çok güzel yapraklarım var diyormuş. Herkes ona imreniyormuş. Ama bu sefer de gümüşten yaprağı olduğunu duyan gelmiş bir yaprak almış. Kısa zamanda ağaç gene çıplak kalmış. Ağaç bu yılı da üzgün ve yapraksız geçirmek zorunda kalmış. Üçüncü gelişinde ağaç periye ne olur yapraklarım gerçek yaprağa benzesin ama güzel koksun demiş. Peri de bir koku vermiş çama. Ormanın ta öteki ucundan bile duyulmuş. Ormandaki bütün hayvanlar, keçiler, kuşlar hepsi almış bu güzel kokuyu. Gelip yemişler bu güzel kokulu yaprakları. Bizim çam ağacı gene yapraksız geçirmiş koca kışı. Ağaç sonunda gösterişten vazgeçmiş. Periye son kez yalvarmış. Eski yapraklarını istemiş. Diken diken olsunlar ama üstünde dursunlar demiş. Peri de sihirli değneğini sallamış ve eski yapraklarını geri vermiş. Ama çamın son dileğini tam olarak vermiş. Çamın yaprakları hep üstünde kalacak demiş. O gün bugündür çamlar yapraklarını dökmeden kışı geçirirler. Ormanlarda, yollarda, parklarda çeşit çeşit birçok ağaç var. Peki ya sizin evde kendi diktiğiniz, kendi baktığınız, büyüttüğünüz bitkiler var mı? Eminim birçoğunuzun vardır. Eğer yoksa ve siz de kendi bitkinizin olmasını istiyorsanız bu şekilde hazırlayabilirsiniz.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle evde hobi bahçesi yapıyoruz. Şimdi malzemelere geçelim. Evimizde bulunan bir adet kasa ya da kutu. Kasamızın ya da kutumuzun içini kaplamak için bir adet çöp poşeti. Çöp poşetimizi sabitlemek için zımba. Ama bu sırada ailemizden yardım almayı unutmuyoruz. Kasamızın içine bitkilerimizi ekmek için toprak. Kasamızın içine toprağı kolayca yerleştirebilmek için kaşık ya da benzeri eşyalar. Toprağımızın üstüne ekebileceğimiz bitkiler. Ben aloe vera tercih ettim ama siz evde yetişebilecek herhangi bir bitki tercih edebilirsiniz. Bitkileri ektiğimize göre en son bitkilerimizi beslemek amacıyla su. O zaman etkinliğimize başlayalım. Şimdi ilk adım olarak poşetle kasamızı zımba yardımıyla kaplıyoruz. Siz bu sırada ailenizden yardım almayı unutmuyorsunuz. Şimdi kasamızı kapladığımıza göre ikinci adımımıza geçiyoruz. İkinci adımımız ise kasayı toprakla kaplamak. Gördüğünüz gibi kasamızı kumla kapladık. Şimdi sıradaki adım olan bitkileri ekme aşamasına geçebiliriz. İlk olarak size bitkileri nasıl ekmeniz gerektiğini uygulamalı olarak göstereceğim. Elimizdeki bitki sayısı kadar toprağımızın üzerinde çukurlar açacağız.
Çukurlarımızı bu şekilde açıyoruz. Çukurlarımız bu şekilde olacak. Benim 4 tane bitkim olduğu için gördüğünüz gibi 4 tane çukur açtım. Sizin daha fazla ya da daha az bitkiniz varsa ona göre çukur açarsınız. Ha, unutmadan bu sırada da ailenizden yardım almayı unutmayın. Şimdi bitkilerimi çukurlara yerleştirdikten sonra çukurları kazarken çıkardığım toprakları da bitkinin etrafına yerleştiriyorum. Evet, bitkilerimi yerleştirdim. Şimdi en son aşama olan bitkilerimi besleme aşamasına geçebilirim. Unutmadan söyleyeyim size. Siz de bitkilerinizi çeşidine göre sulamayı unutmayın. Benimle birlikte bu etkinliği yaptığınız için teşekkür ederim.
Yok olan bir ormanın yerine.
Yenisini yetiştirmek.
Bir insan ömrüne.
Sığmayacak kadar uzundur. Teşekkür ederiz.